Çünkü nesil sürekli olarak uğraşmadıkça kısa süre sonra bozuluyor. Alttan gelen kişiler, yeni doğanların da bu çalışmalara ihtiyacı var. Bazı cahiller diyor ki işte millet uzaya çıkıyor mesela. Biz hala işte şu orucu bozar mı, bu orucu bozar mı, bilmem kaç rekat bunlarla uğraşıyoruz diye cahilane bir laf ediyorlar. Birincisi herkes işini yapsın diyorsunuz normal geldiği zaman. Herkes işini yapsın diyorsunuz. Biz işimizi yapıyoruz. Biz işimizi yapınca da kızıyorsunuz. Biz, hocanın işi nedir? Oruç nasıl olacak? Vaazla ilgilenir, itikafla ilgilenir, hadis-i şerifle, Kur'an-ı Kerim'in tefsiriyle ilgilenir. İkincisi, sen ne ara gittin geldin uzaya? Sen benim işlerimle uğraşmıyorsun. Üçüncüsü, Allah Teala Hazretleri insanlığı öyle bir fıtratla yaratmış ki sen bu konuları tekrar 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 her nesle öğretmeyince 10-20 sene sonra kaybolup gidiyor. Şimdi biz bir kere bütün nesle bu matematiği öğrettik. Bundan sonra gelenlere öğretmeyelim, artık gerek yok. Çünkü herkese öğrettik. Yeniden yeniden sürekli matematik dersi vermeye gerek yok demek gibi bir şey bu. Alttan yeni insanlar geliyor. Tekrardan meclisler oluşuyor, tekrardan izahlar yapılması gerekiyor. Herkese öğrettik. Yeter artık, mezunlarımız yetti artık. Bundan sonra 30 sene matematik öğretmeyeceğiz demekle aynı saçmalıkta. O yüzden bunlar çok iyi bildikleri için sürekli buraya oynuyorlar. Nesle oynuyorlar.